Hayvan haklarının modern bir düşünce olduğunu mu sanıyorsunuz? Tekrar düşünün. Osmanlı İmparatorluğu zamanının çok ötesindeydi. Osmanlı İstanbul'unun kalabalık sokaklarında hayvanlara sadece tolerans gösterilmezdi, onlara değer verilirdi. İmparatorluk, sokaktaki kedilere, köpeklere, kuşlara ve hatta atlara bakmak ve onları beslemek için vakıflar kurmuştu. Şunu bir düşünün, özel vakıflar, her sabah ve akşam belirli yerlerde sokak hayvanlarını beslemek için görevliler atardı. Bu vakıflar tarafından desteklenen fırınlar ve kasaplar, tüylü dostlarımız için yiyecek sağlardı. Ama daha bitmedi. Osmanlılar, hasta ve yaralı hayvanları tedavi etmek için mestahaneler, yani hayvan hastaneleri kurdular. Eyüp Sultan Camii ve Ayasofya gibi yerlerde, kedilerin her zaman iyi bakılmasını sağlayan özel fonlar vardı. Ya sokak köpekleri? Onların da kendi vakıfları vardı. Kısa bir sürgün döneminden sonra, halkın tepkisi onları şehrin kalbine geri getirdi. Kuşlar da unutulmadı. Vakıflar, cami duvarlarına kuş evleri yapılmasını destekledi ve aç kuşları besledi. O zamanlarda bile hayvanlara kötü muamele cezalandırılırdı. Osmanlı İmparatorluğu'nun hayvan sevgisi, bugün İstanbul'da yaşayan bir mirastır. İnanılmaz değil mi?